Yok üç gün yazma, meşgul görün, uğraşma, ulaşılmaz ol diye taktikler uyguluyorsun belki de. Yaklaşıyor gibi gözüküyor tam seni kaybetmeye yaklaşırken ama sonra tekrar uzaklaşmaya başlıyor. E peki şimdi çözüm ne? Akıllı bir kadının yapacağı en zekice şey de o adamı öğrenmektir. Bakın bir adamı öğrendiğiniz zaman bağlarsınız. Arkadaşlar erkekler tanınmak istiyor, anlaşılmak istiyor aslında. Erkeğin bir kadını çok anlamasına gerek yok. Elbette empati kuranı iyidir ama çünkü kadının ruh halleri değişir ve ruh hallerini anlamada da erkek yetersiz kalabilir. Ama güzel severse ve gerekeni de yaparsa işler çözülür. Ama erkekler arkadaşlarım sevilmekten çok anlaşılmayı daha çok seviyorlar. Adamı öğrenirsen kazanırsın arkadaşım. Dünyalarını anlayan kadınlara daha fazla bağlanıyor. Bu cümleyi bir kenara yaz. Yani kendine soracağın soru şu değil. Onu ne kadar seviyorum? Soru şu. Onu ne kadar anlıyorum? Akıllı kadın erkeği çözmek için Google'a erkekler ne hisler, erkeklerin ilgisini nasıl çekerim diye yazmaz. Ne yapar? Hayatına aldığı kişiyi gözlemler arkadaşlar. Onun için en değerli şeyini, ailesi mi? Evlenmiş boşanmış olabilir, çocuğu mu, kariyeri mi, özgürlüğü mü? Hangi değeri zedelendiğinde bu adam savunmaya geçiyor bak. Eğer onun birkaç kere savunmasına denk gelmişsen bil ki savunmaya geçtiği anlarda anlam kayboluyor olabilir. Yani bu kadın beni anlamıyor diyebilir. Erkekler anlamadığı zaman kadın ve adamlar çekilir mağarasına yani. Çünkü bir erkeğin kalbine giden yol kırılgan noktasını anlamaktan geçiyor aslında arkadaşım.